Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir BrawlStars güncellemesiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu e, sol alt veya sağ alt köşede kulüp ligi bir şey bir şey var. E, o güncelleme geldi çünkü ama bu, benim bu videoyu asıl seç çekmeye de bu zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. E, asıl çekme nedenim bu. Açılırsa eğer, dükkan açılırsa heh, ücretsiz mega kutu. O. Ha, ücretsiz nerede peki? O gelmemiş herhalde. Ay, ay bunu açacağız. Bütün hesaplarını açacağım bunu. Bastım. Umarım bir efsane. Ben, ben Crow istiyorum. Lütfen Crow çık artık ya. Ben kendi hesabımda değil miyim? Ha, hangi hesaptayım? Doğru ya. Doğru doğru. on birinci. Bir dakika. Yok. dokuz level diyor. Ya şaka mı? <laughs> O kadar büyük bir hayal kırıklığına uğradım ki şu anda. Evet, diğer hesabımıza bir geçelim. Bir de dondurmayı unuttum. <laughs> Çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım az önce. on birinci level. Niye geldin sen ya? Şu an ben Crow hesabındayım. Hızlı açacağım. Çünkü umarım bir karakter, iyi bir karakter çıkarsa olmalı. Efsane özellikle. Hadi be alacağız be. beş yazıyorsun ya. Diğer hesaba geçelim. Hesabımıza geçtik şu anda. Bir de benim Biderman diye bir hesabım var. Onu dün ya da onun önceki gün açmıştım. Onu da öyle bayağı kasıyorum. Onu da açacağım. Ondan muhtemelen bir karakter çıkacak. Muhtemelen bir destansı da süper ender çıkacak. Veya bir ender. Bir dakika, telefon çaldı. Tamam, konuştum. <laughs> İkinci mega kutu geldi. Ben tahmin ediyordum aslında mega kutu geleceğini. Çok heyecanlıydım o yüzden. beş. Ha, ben çıkacağını sanmıyorum. Bu hesap şanslı zaten. Şansdan kastım da çok karakter çıktığı için daha çıkmaz. Pek fazla. Denizde hack'e geldi. Deniz'deki galiba şu an Nani çıkmıştı değil mi? Evet, Nani çıkmıştı. Değil mi?
Öyleydi evet. Çıkmış mıydı bakacağım da. Yok çıkmamış. Tamam. Hemen bunda da mega kutu açalım. Mega kutu burada. Hmm. Tamam. Güncelleme mega kutu ücretsiz. Hadi bakalım. Hop tıkla tık. Tık. Altı. Altı yazdı. Şimdi bak bakalım ne geliyor. Umarım bak aksan gelirse açılırım. Frank. <laughs> Frank güzel oldu. Evet iyi oldu. Bunun da bibisi var. Neyse şunu Frank yapalım. Bu arada ne? Bir dakika bakacağım böyle. Ücretsiz mi? Bende yoktu. Neyse. Tamam. Şimdi kısadan hesabımız var. Denizlerin Game. Sonra da ablamın hesabı. Ablamın hesabını inşallah iki efsanevi çıkar bir kutudan. Ben, ben sekiz yazmasını istiyorum. Kendi hesabım dışında. E, ablamın sekiz yazmış, yazmıştı da bir kere. E, bir hesabı sekiz yazsın. Önce ufak ücretsiz kutudan başlayalım açmaya. Bu Denizlerin Game çıkmaz o zaman. Denizlerin Game'de çıkmıyor. Bu Amber'lı hesapta çıkıyor. Bir dakika. Haydi bakalım. Altı yaz. Altı yaz. Beş. Beşinde çıkmıyor. Hayır. Ablamın hesabı geliyor. Ablamın hesabı nerede? Ablamın hesabından umarım bir şey çıkar. Umarım. Ablam hak ediyor yani. Oynamıyor ama yine çıksın güzel olur. Lütfen bir efsanevi ver. Adam bir şey de yazıyor dur. Ne ya? Bu yeni mi? Hı, tamam. Dur. Nerede? Önce ücretsiz kutudan başlayalım. Yukarıdan düş. Karakter hadi. Hadi ya. Hmm. Ücretsiz mega geldi. Top. altı. beş. Muhtemelen altı alsa da aksesuar falan çıkardı. Leon D N S bu şanslı hesaba geldi. Bak Leon D N S aslında ücretsiz kutu şanslısı. Yani dükkanda verilen ücretsiz kutulardan hep bir şey çıkıyor. Dur. Reklam gir. Nasıl giriliyor? Hep mister P'nin çıkarmıştı ne? Bayağı karakter çıkarıyor. Leon D N S. Bazen kayıt kayıt durdu zannediyorum. Korku ne oluyor ya hadi? Açıl. Hadi açılıyor.
Tamam. Açıldı. Ücretsiz kutu var mı? Yok, kutu var. Yok, yukarıdan düş hadi. Düştü, tamam. Zıpla bakayım. Aferin sana. beş yazdı. Şu an bir Frank çıktı değil mi? O kadar, evet. Bir Frank sadece. D N S E, Amber'lı hesap. Amber'lı hesap diye kaydettim. Yani ayırmak için. Çünkü hiç benim gözümde başka hile yok. Tek Amber'ı var. Şu an üzdü. Bunu Bel çıkarmış yani savaş kutusundan. Aa bak. Savaş kutusu var. Çıkar mı? Çıkmaz. Bundan çıkar mı? Çıktı ya. Çıksın hadi. Bir altı gönder oradan. Bir altı gönder ya. beş ya. Kötü oldu. Dur şunu diğer hesaba geçelim. Ve ikinci, ay pardon ikinci ne ya? Sonraki hesabımıza da geçtik. E, adı neydi? Tomar yedi yüz elli üç adlı hesaba geçtik. Tamam. Ya bak kulübümüzden kulübünü ayırmadım. Anlamadım. Evet, ne var şurada? Ücretsiz kutu. Herkese ücretsiz kutu gelmiş. Çok kişi. Rico ve umarım altı yazar. altı yaz lütfen. altı yaz. beş yaz. Bir sonrakine bakmayacağım. Ne yazdığına. Bir sonraki ne? Bu, tabii benim bundan sonra bir hesabım daha var. Ona da gireceğiz. Onu I D'ye bağlamadım. Niye bilmiyorum. Bağlamadım. O hesapta ben daha daha sonra çok kutu, çok kutu açılımı yapacağım. Onda da oh. Almışım. Ne ara aldım? Ha evet. Bu sabah. Ben zaten bu hesapta oynuyordum. Spiderman hesabımda işte kupa kasıyordum. Mega geldiği an hemen video çekmeliyim dedim. Zaten oyun bakım altına girmişti ve beş mi yazdı bu Spiderman'e? Ne? Ya araba geçiyor. Spiderman'e beş mi yazdı? Hesap tek bir karakter yok zaten hesapta. Neyse. Çıkış yap diyelim. Giriş yapmadan oyna. Ve yeni hesabımıza geldi. Hesabımın adı Ketçap Mayonez galiba. İsim bulamıyorum. Ben garip garip isimler koyuyorum. Buna muhtemelen Ender çıkacak. Çünkü başka çıkacak bir şey yok. Altın. Ya şu Ender savaşı çıkarabilirsek güzel olur. Ya da Barley çıkarsa çok kötü olur ama.
<laughs> Çıkmadı. Kaç karakter var? üç karakter varmış zaten. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorum yapın. O zaman seviliyorsunuz. Bay bay. Görüşürüz.